Günaydın. Yeni videoya hoş geldiniz.
Amcam da bize bakıyor. Ne oluyor, ne oluyor?
Saçlarım bozuldu. Sabah düzleştirdim.
Evet, ben de evden çıkarken düzleştim ama yağmur yağıyor.
Hale bak. Küçük Yalı.
Neyse, güzelliğimiz hala devam.
Şurası yeter.
Şurası yeter.
Bak Gamzem de çıkıyor şurada.
Aa, Gamze görmese kötü olacak vallahi.
Benim de Gamzem var. <laughs> Ben de. Ben e, metrobüste Şefika'yı çektikten sonra bir de böyle video çekmiştim. Ama kayda girmemişim. <laughs> Şimdi biz e, geldik Pendik tarafına. Bu arada şey demiştim, e, o çekemediğim videoda kışın en güzel yanı çok güzel çıkıyor olmamız <laughs>
Dur kız. Evet ya, soğukta insanın cildi ne kadar güzel çıkıyor. Bir de bir şey söyleyeceğim.
Beyaz çıkıyoruz.
Eve gidince sana göstereyim. Ben bir tane pudra aldım. Çok güzel. Yani üstten tıp tıp yapıyorsunuz ya, o pudralardan. Çok Flormar'dan çok güzel.
Nereden aldın? Ha. Dedim Kore'den de.
Yok, Kore'den değil. Ama çok güzel. Yani şu an yüzümde var mesela.
Deneriz.
Deneriz, evet.
Evet, şimdi Gülçin'e gidiyoruz. Orada görüşürüz.
Bye.
Yağmur yağıyor, kapatmam lazım.
Bak bak ne konuşuyorlar.
Dedikoduları sizinle paylaşacağız.
<laughs> Ay biz girdik şimdi, ne uzun yollardan geldik kız. Nerelerden <laughs> benim saçlarıma bak anne.
Telefon daha güzel çekiyor.
Evet, on üçün şeyi güzel, kamerası güzel, ben beğeniyorum.
Evet. Evet.
<laughs>
Hala kendime bakıyorum.
Maşallah maşallah.
Maşallah.
Öpeyim, ruj olmasın. <laughs> Böyle işte arkadaşlar geldik. Ben Beylikdüzü'nden geldim. Gülşen da Küçükçekmece.
Küçük çekmece. Gülçin'in özel soslu makarnasından yiyeceğiz.
Aa, biraz spesi. Aynen spesi. Ay Jos dedi. <laughs> Ama çok güzel. Duymuyor musunuz?
Vallahi cosladı.
Ay Gülçin abla. Diyet hak getire. <laughs> Gidiyor.
Ah. Ha?
Diyetin D'si yok bu masada. Ama çok güzel görünüyor ya, ne bileyim. Bekar, bekarlık anılarımız. <laughs> Bekarlık anılarımız özleşik.
Dövmeler.
Şununla saracağımızda bunun içinde bir şeyler çıkabilir belki.
Bu birazcık kalın olduğu için şeyleri çıkmaya, soyulmaya
Demiri de vardır. Şunun da var.
Olsun.
başladı.
Bu da var.
Şuna da kazağım, baksana kazağımın değdiği yerlere çok kızardı.
Demir gerek. Kız bir şey olmaz.
Aa, olsun ya.
Onun içinde
Tahriş olmuştur o.
Ha.
çıkabilir belki.
Biraz kan şey olmuş gibi.
Acıdı.
Kan toplamış şurası gibi.
Evet. Oraya tam şeyim oldu. Neydi onun adı? Şu kırçıllı kazağım var ya.
Hmm.
O oraya sürttü ve acıdı.
He.
Hissettim. Montum da üstümde olduğu için şey yapamadım.
Kesebiliriz şefo.
Keşke çıkarmasaydın
Aynen. Çıkaramadım.
Makas, bak
şeyi, et
Yok.
bant gibi bir şey var.
jelatinle.
Şurada bant
Çıkartmadım.
Ha, jelatin.
Soyulmuş soyulmuş orası şuraya kadar inmiş.
yapıştırabiliriz. Dur makas getiriyorum.
Buradan tık tık.
Ha. Şefika'nın pudrasını deneyeyim. Bakayım.
Hayır ya.
Bana açık kalır ama. Bunu fondötenin üzerine mi sürüyorsun?
Evet, tam böyle parlaklığı almak için.
Ya fondötenin de. Evet.
Anlayamadım ben. Günaydın. <laughs>
Günaydın. Ama güzel uyandık ha, değil mi? Senin kameran daha güzel gösteriyor.
Evet, ben biraz geç uyudum. Ha, bence seninki daha aydınlık ve daha net gösteriyor. Girin bak, hem Şefika'nın videosuna bakın hem benim videoma bakın.
Aynen.
Anlayacaksınız farkı.
Bilemedim.
<laughs>
Seninki daha böyle şey gösteriyor. Benimki de evet daha böyle şey açık tenliymişiz gibi. Açık tenliymişiz gibi olmuş.
Gel.
<laughs> Şey ya, ay günaydın valla pazar gününden bugün.
Gel gel. Günaydın. Hadi bir kapak fotoğrafı alalım.
Ay bir dakika. Ha, kime veriyoruz?
Önce Şefika'ya.
<laughs>
Ben Şefika'dan alırım.
Tamam. E, ha, tamam.
<laughs>
Dişlerin hep şey olmuş.
Ne?
<laughs> Ben de sıfır makyaj arkadaşlar, lütfen altı yazın. Ay sabah uykulu.
Konuş ha.
Ne yapayım?
Konuştum.
Hayır çektim bir sürü.
Çektin mi? Tamam.
Bir sürü çektim.
Ay.
Hadi çıkıyoruz.
Tam sen anlat, evet.
<laughs> Ethem Efendi'ye kahvaltıya gidiyoruz. Orada da arkadaşlarla buluşacağız. Hep beraber.
Kahvaltı.
Uzun zamandır yapmadığımız çoğu şeyi yapıyoruz yani bu hafta sonu.
Evet, en son ne zaman buluştuğumuzu hatırlamıyorum. Ben Gizemlerle yazın gö- görüştüm.
Sayemde buluşuyorsunuz. Evet, Gizem'in Ankara'ya gelmesi hepimize yaradı.
Evet.
Ay, Ank Gizem'in İstanbul'a gelmesi.
Ankara'ya dönecek ya.
Ankara'dan. Ankara'ya döndü.
Ankara'dan gelmesi.
Ankara'dan gelmesi diyecektim.
Değer mi?
Asla. Don't.
Şu an çok güzel gözüküyor.
Evet, değil mi?
Şefikalara geldik.
<laughs> Arkadaşlar biliyorsunuz Kore'den ürünlerimiz var. Şimdi bu makyaj çıkartıcı, şu da kırmızı fasulye maskesi.
Kırmızı mı oluyor?
Gel bak göstereyim sana. Böyle bildiğin hissediyorsun maskeyi.
Hmm. Kil, kile benziyor.
Ama kırmızı fasulye. Bu arada her şeyini yiyorlar bile bu kırmızı fasulye. Çikolata yerine. Böyle balık şeklinde şeyler var ya, içinde kırmızı fasulye oluyor. Çikolata yerine bunu yiyorlar işte.
Hiç Kore'yle alakam olmadığı için <laughs> hiçbir şeylerini bilmiyorum.
Neyse arkadaşlar şöyle bir makyaj çıkartıcı var.
Hı.
Cleansing Balm.
O ne?
Cleansing Balm.
O çok değil mi?
Ben de çıkarayım bari gözümü.
Değil, böyle yağ gibi yüzüne süreceğim.
Ama bence yine de çok.
Al eline sen, bak olmayacak. Al. Böyle böyle yap, sonra yüzüne sür.
Yap, elimle böyle yapayım mı?
Gözlerine falan.
Bence yine de çok.
Değil kardeş.
Ben de sileyim mi şey gözümü?
Gözlerime de süreyim mi?
Sür sür.
Bu ne? Makyaj mı çıkarıyor bu?
Çıkarıcıymış.
Ha, makyaj çıkar.
Yağlı bak bu da.
Al.
Bak hemen bak.
Hı hı.
Hemen çıkıyor.
Aynen. Ben de yapayım.
Benim makyaj yoktu yüzümde ama.
Ama bu daha yağlı bir şey.
Gözüme de sürülebiliyor muyum?
Kozmetin şeyine göre.
Rimelimi çıkarabilir miyim?
Sür. Hı hı. Böyle böyle.
Bakalım gözler nasıl çıkıyor.
Korkuyorum. Bakayım önce bir sürsürüm bakayım.
Ben sürdüm ya böyle.
Aa bak.
Aa.
İşte yağlı bazlar böyle çıkartıyor.
Böyle.
Hmm, o zaman abla o Laroş'un bana
Hı?
<laughs> Laroş'una gösterdiğim şeyi alabilir misin bana?
Alırım. Doğum günü hediyesi olarak alayım.
Abla doğum günü hediyesi için o olmaz. O zaman öyle bir şey alacaksan o zaman Zara'dan sana wishlistimi atayım.
Ya oha, bir şey iste. Hem o hem o.
Abla o da Zara'daki şey daha ucuz.
Hem o hem o olmaz. İkisini alamam yani.
Abla aşk olsun. Biri yılbaşı hediyesi olsun.
<laughs> Joker gibi olmuş.
Biri yılbaşı hediyesi olsun. Biri doğum günü hediyesi olsun. Biri Raşel'i doğurdum diye bir hediye.
Yok artık yok. Küfür edeceğim şimdi.
Biri de kardeşim.
Hadi yıka.
Önce ben mi?
Hadi yıka.
En önde sen varsın.
Ay gözlerim görmüyor. Allah'ım sen affet.
<laughs> Aşkım Gülşah'ın suratına bak.
Ama bak çok. Bak çok. Bunun yarısı yeter.
Evet.
Bunun yarısı yeter. Çok.
Yeter mi?
Çok evet.
Hmm.
Ya şu bak bir şey değil mi? Şu kadar, şu kadar bile kullansan yeter.
Hmm. Ben bir tık fazla kullanmışım.
Yağlı ya. Gözüne kaçtı.
Bir tık fazla kullanmışım.
Şu, a, bak bir kere azıcıkla dene.
Hı hı. Ama cildi çok güzel yapıyor.
Ama yeter yani. Şu an gözlerim <laughs> acımıyor.
Gözlerim buğulu görüyor.
E, yıkanıyor bu görüyor gözlerim.
Çok fazla bence.
Çok sürdük çok.
Çok oldu.
Arap yağı bol olunca.
Ben mesela o kozmetin yağını aldım ya, ben onu üç sene kullanırım. <laughs> Şu dört yüzlük falan galiba o.
Ne kadar büyük mü? Hmm. Bunu da Gediz almış bana.
CeraVe'ninki de öyle.
Kore'den.
Ah.
Arkadaşlar Kore'den.
Ah. Gözlerim buğulu görüyor.
Nasıl buğulu görüyor?
Evet. Gözlerim buğulu görüyor.
Açılır birazdan bir daha. <laughs> Ama çok güzel çıkartıyor. Yumuşacık çıkartıyor.
Yağlılar, evet yağlar çok güzel bence de.
Yapmayın.
Ne yapıyorsunuz ulan?
<laughs> Yapmayın diyor, bunu denemeyin diyor.
Bu göze yapılan bir şey değildi bence.
Acaba yıkayabildim mi?
Göze, yüze yapılan bir şey Gediz o. Tam buğulu görüyorsun. Ben hiç buğulu görmüyorum.
Vallahi ben buğulu görüyorum.
Ay benim de netleşti. Her yeri net görüyorum.
Tabii tabii. Ha ha.
Vallahi benim yıkayınca buğum kalmadı.
Aa, gözüm netlemiyor lan.
Gözünü, yüzünün içine su at.
Gözünü yıkasana.
Peçete var mı? Dur şurada.
Yıkadım.
Ben de yıkayayım.
Güneşe bakalım.
Ama bir şey diyeceğim, bunda silince gayet şeye geliyor.
Hayatımda öyle güzel güneş gözlüğü görmedim.
Baksana rengi değişti peçetenin.
Ben görmüyorum ya.
Ama şey yapacaksın, üstünden yıkayacaksın şeyle.
Kozmetik öyle olmuyor.
Ben görmüyorum.
Biraz şey böyle.
Sen de görüyorsun değil mi blur? Biraz bir blurluk var. Bir, bir sis çöktü.
Bir şey parça böyle kaldıysa gözümüzün içinde böyle böyle gözümüzü yıkıyor.
Ben iyiyim.
Ya ilk
Allah Allah.
Ben zaten bulanık gördüğüm için.
yıkadığımda bende de bir şey yoktu.
Zaten bulanık gördüğüm için.
Şey, e, neyse ablam ama olabilir, aynı şeyi kullanabiliriz şimdi. Linç yemeyelim şunu.
Hayır, elimize kaşıkla elimize sürdük.
Hayır hayır, şunu ablama verdim de biraz.
Ha.
Ablam da şuraya beni etiketle kardeşi.
Şimdi. <laughs> Şimdi arkadaşlar onu kapatıyorum.
Neyse yavaş yavaş görmeye başladım. Şu an kullanabilirsiniz.
Bunu şuraya koyuyoruz.
Anlık bir şey yaşamış bulunuyorum.
Şimdi bununla da yıkayalım yüzümüzü.
O ne? Bir daha mı yakacağız yüzümüzü ya?
Onu, onu Japonya'dan çaldı.
Bana yeter bu. Bende makyaj yoktu çünkü.
Bende vardı.
Al sen istiyor musun? Al.
Evet.
Ben bir daha yıkayayım.
Otur bakalım.
Bende makyaj yoktu gördüğünüz gibi. O bu nasıl bir yıkanmaktır ya? Üstüm başım yıkanmış, her yerim yıkanmış. Buraları at.
Benim de ama belli olmuyor açık renk olduğu için.
Kıyamam, teyemmüm yaptı burada bu.
Aradan su, aradan su aldım.
Bilemedi. Bir artık yıkadıysan yüzünü bir çıkar mısın şuradan? Yazık, burada damla damla suları alıyor. Misafire misafir gibi davranıyor.
Öyle.
Bu evde misafir sayılmazsınız bir.
Evet ama sonuçta. <laughs>
Kırmızı maske yapıyor muyuz?
O neydi?
Yapalım. Bundan işte.
Red Bean arkadaşlar.
Kırmızı fasulye.
<laughs>
Kırmızı fasulye maskesi.
Zaten elim kadarmış. Niye arkasını kapatmaya çalışıyorsun? Beauty of Joseon Red Bean Refreshing Pore Mask.
Bunu kullan, ne yapacağım peçeteyi ver. Al.
Pure değil, pore. Uf, ben hala görmüyorum ha.
Yok artık.
Böyle arkadaşlar.
Bunu yeterince ıslattık bence.
Aa, parmağımda şey çıktı.
Bir şey olmaz, atarız onu direkt yıkanır.
Anlatırım ben size onu bir ara.
He, ondan dedim atalım diye.
Bakın ablam bunu Kore'den almış. İyi ki ablanız var. Yoksa biz böyle şeyler görmeyiz. Bunlar hiç gelmiyor Ankara'ya.
<laughs> Ankara'da yok. Al yüzüne sür.
Aa, o içinden mi çıkıyor?
Şuradan çıktı işte.
Aa, ben mi yapayım önce, siz yapın. Yerim ben bunu ya. Bu ne böyle dondurma? <laughs> Ama Allah. Az yapalım ama sen çok veriyorsun.
Evet.
Al ben bunu süreyim yüzüme.
O da çok.
O da çok ya.
Hayır bence iyi, bütün yüzüne süreceksin.
Tamam da yine de çok bence. Azar azar koyacaksın. Yetmezse ekleyeceksin.
Böyle her tarafıma koydum krem gibi. Ah.
Ma- senin şeyin yok mu?
Made in Korea.
Maske sürme fırçan.
Al.
Misafir gibi misafir bu da. <laughs>
Nasıl olmaz?
Senin... Aa, ne demek maske fırçam?
Ne demek maske?
Aa, peelingli arkadaşlar. Hissini de anlatayım. Bu kanal bunlar çekiyor ama.
Ay.
Böyle içindeki şunlar, şuralarda şeyler var görüyorsunuz ki.
Bu böyle on beş dakika falan kalacak.
Böyle küçük biber mi içindeki?
Biberler. Biber değil be şey.
Kineo tohumu gibi. Ne bu?
Kırmızı fasulye.
İşte onu demek istedim. Kırmızı biber geldi aklıma.
Bunlar kırmızı fasulye mi?
Evet.
Kırmızı fasulyenin böyle kıymalı bir yemeği var ya Amerikalıların. Bazen canım onu çekiyor.
Şey David'in yaptığı mı?
Evet, adı neydi onun?
Bunu hatırlamıyorum.
Unuttum da arada bir canım çekiyor onu.
Sen oruçtun o zaman.
Evet ya. Ama iftar olunca şey yapmıştım. Yemiştim Hristiyanların yemeğini. Vallahi karnımı doyurmuşlardı Hristiyanlar o akşam.
Bak çok güzel oldu.
Ne yapacağız şimdi?
Biraz bekleyecek.
Kaç dakika bekleyeceğiz?
Üstünde yazıyordu, dur bakarım şimdi.
Korece yazıyor. Hiçbir şey anlamadım.
Dakikayı anlarız ya. O kadar da değil.
Nerede?
Bilemedim bunu.
Ellerimiz böyle.
İngilizce de yazıyordur onda.
Böyle. Bunlar kırmızı fasulyeymiş arkadaşlar.
on on beş dakika bekleyin diyor sonra.
Nerede yazıyor? Hemen alır almaz gördün.
Aa, on on beş minut senden var.
Aa, Türkçe, İngilizce yazıyormuş ya. Tamam. Ben bir an Korece sandım.
Korece sandım.
Onu bir an tutturdun. Hani rakam da Korece rakam rakam değil ya. Değil mi?
Korece rakam rakam mı?
Rakam.
Hadi ya.
Hı.
Onu üşenmişler mi onlara bir şeyler çizmeye?
Şunu da yıkasana güzel elini yıkarken.
Sürdün mü?
Sürdün, gayet iyisin.
Sürdü. Aa, ben burnuma o kadar sürmemiştim.
Sen hiç sürmemişsin ki.
Ben az yaptım ne bileyim.
Kız ekleseydin ya yetmeyince.
Neden?
Aa, az önce gözümü kaybediyordum ben.
<laughs> Şunu da yıka.
Tamam yeter ya. Şey yeter bu kadar. Ben yaparım sonra gene.
Tamam. Böyle.
Az yapınca ne oluyor? Çok yapınca.
Saat kaç?
Evet, farkımızı görürüz.
Pardon.
Az yapan surat, çok yapan surat. Siz ikiniz çok yapmışsınız.
Saat kaç peki?
Ee, telefon çekim yapıyor.
Hayır, saatimiz yok mu kolumuzda?
Ha var var kız kolunda yirmi yirmi beş.
Tamam. yirmi beş ise otuz beş kırkta yıkayacağız.
Aa evet.
Hadi bakalım.
Hadi.
otuz beş. Böyle bir fırçanız varsa bununla da yapabilirsiniz.
Evet.
Ama yoktu elleriniz o zaman. Allah çok şükür ellermiş.
Unutup, unutup suratımızı <laughs> ovalamayalım şimdi. <laughs> Hadi bakalım. on beş dakika sonra görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi maskeyi yıkadık, nemlendiricimizi sürdük. Bu vlogu burada kapatıyoruz. Şefika ile ikimiz aynı anda. <laughs> Videolar ortak.
Evet.
Çünkü e, bir böyle kız kısa kız kıza <laughs> soru cevap yapalım dedik.
Kıs kısa.
Bu vlog da iki günlük olduğu için çok uzun olacak yani. Çünkü
Evet.
Evet, dün zaten bayağı bir çekmiştik.
aynen. O yüzden bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ben Gulsan Karademir Böcek.
Ben Şefika Özdemir.
Ben Gizem Pınar Akyol.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı, <laughs>
Ha bunları kanalda.
Bizi beğenmeyi
bildirimleri aç, bildirimleri açmayı.
unutmayın.
Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Ben hep şuraya baktım ya.
Hoşçakalın.
<laughs>
Kore kalbi.
Nereye? Kırmızı çünkü ilgi çekici.
Ben kendime bakıyorum.
Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. <laughs>
Kore kalbi.
Allah hareket çeksin. <laughs>
<laughs>